Merhaba Moripek.
Merhaba.
Bugün bizi neyle doyuracaksın?
Karnabahar köri yapacağız bugün. Yani köri usulü, pişirme stili olarak köri.
Tamam. Peki o zaman önce bizi tarife gönder.
Ah! <laughs>
Sonra tarife başla.
Yarım kilo kadar. Ya bu küçük bu.
Manavda bulduğunuz bütün karnabaharlar.
Karnabahar. <laughs> Yani daha küçüğünü bulamadım. Bu vardı. Bu hatta yarım zaten.
Tamam, bütün manava almış.
Bir tane tatlı patates, yerli tatlı patates aldım. Ondan sonra 2 yemek kaşığı zencefil. Bunu biraz çirkin rendelemişim. Ve 3-4 tane de kuru domates. Bunları da normalde küçük doğradım.
Hı hı.
Zeytinyağında beklettim birazcık. Bir tatlı kaşığı köri var. Yarım çay kaşığı kimyon tane. Yarım çay kaşığı pul biber. Ve çok az hing koydum. Şeytan tersi. Asafedita diye geçiyor. Bu tadı ve kokusu sarımsak ve soğana benziyor ama tamamen sattvik bir baharat. Ve bulabilirsiniz aktarlarda. Detaylı bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiğince daha sonra. Bir çay bardağı suyumuz var. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağız.
Oley.
Bir adet tencere almayı unuttum. Ama önce patatesi soyayım. Gidebiliriz. Let's go Ghostbusters.
Haydi bakalım. Bunları şimdi
Şimdi bunu ocakta pişireceğiz. Ocağın altını yakayım. Gene yanlış ocağın altını yaktım.
<laughs> beni ateşe verdin.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Yavaş alabilir miyiz? Heh. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Ay. Ve yine baharatları karıştırma sevdim. Aa.
Siniri bozuldu.
Sinirim bozuldu. Ah.
Yanlış ocağa yakınca.
Evet direkt. Bunun altı yanıyor mu kesin bilgimi?
Yanıyor yanıyor.
Tamam. Çok az yağ ısıttık. Zencefil atıyorum şimdi ikinci aşama olarak. Akşamda öğlen saati gibi kokmadı mı şu an?
Koktu gerçekten, çok acayip güzel bir koku var. Beni de bir an aldı götürdü yani.
Ve domatesleri koydum. Domatesleri zeytinyağında doğrayıp bekletmiştim. Birazcık bir tane tane karabiber vardı, o da onun içine girmiş.
Çok güzel kokuyor şu an. Şey gibi yani. Hani bunu al. Mercimek cipsinin üstüne <laughs> sür.
Patatesleri attım.
Bu patateslerin turuncu olanları da var. Böyle beyaz olanları da var. Turuncu olanları ithal olanlar.
İthal olanlar turuncu, bu yerli.
Aha.
Yani meyve sebzeyi genelde yerli halk için ben gene yerli üreticiyi destekleyeceğim.
Üreticiyi destekle.
Çünkü neden?
Hı hı.
Bir meyveyi, bir sebzeyi dalından kopardığınız an onun pranası yavaş yavaş azalmaya başlıyor. O yüzden de başka bir kıtadan kopup gelen patatestense burada kendi topraklarımızdaki yediğimiz patatesi yerseniz pranası da daha yüksek olacaktır.
Kendi biricik yerli üreticilerimizin ürettiği patatesi tercih ediyoruz.
Yemeyin demiyorum. Tabii ki yiyin. Bulamadığınızda bazen yerli patates bulamıyorum ben. Ben de alıyorum. Ama ikisinin tadı biraz farklı.
Yani açıkçası ithal olan daha güzel.
Daha lezzetli, evet.
Daha <laughs> lezzetli, onu bir itiraf et.
<laughs> Ama bu da, bence bu da çok güzel.
Bu da güzel. Sadece ithal olan daha iyi.
İthal olan çok tatlı.
Çok tatlı gerçekten. O nasıl bir patatestir ya.
Gerçekten çok tatlı.
Turuncu lezzet bombardımanı gibi. Şu saatten sonra da yerli patates alın demek.
<laughs> Yani marketten patates cipsi almadığın sürece <laughs> patatesin doğal hali bence en güzeli. Evet, şimdi buna suyu katacağım. Bu kadar. Yemeğimiz bu. Bir su bardağı, ay bir çay bardağı su. Bir su bardağı çay. <laughs> Bu ocakta bana bir şey oluyor. Her şey birbirine karışıyor. Evet, bu kadar. Şimdi bunu kapatacağız kapağını ve pişecek. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Sebzeler yumuşayana kadar kısık ateşte pişireceğiz yemeği. Evet, karnabahar körimiz hazır. Tabağa aldık. Dumanı üstünde.
Ve bakalım nasıl oldu.
Ve ay. Ay. Patatesten alacağım önce. Neden kaşık? Çünkü biraz da suyundan almak istiyorum. Ha?
Tam bir uzak doğu lezzeti.
Güzel olmuş mu?
Hı hı. Bunun yanında pilava ihtiyacı var. Çok lezzetli.
Aha, çok iyi.
Yanında pilavla çok iyi olur.
Baharatları tadı çok güzel.
Hı hı.
Tam kıvamında.
Çok iyi olmuş.
Karnabahar çok sevmem normalde. O yüzden çok beklentilerim çok düşüktü.
Yine Moripek'in löpür löpür <laughs> yediği <laughs> bir lezzet oldu.
Çok güzel olmuş gerçekten ya.
Evet, acayip iyi.
Koşun hemen.
Hemen <laughs> yapın.
Hemen gidin karnabahar alın. Hemen hemen. Hemen.
Sevmiyorsanız bile bunu beğenebilirsiniz.
Ama ben söylüyorum, tatlı patatesle deneyin. Çok yakışmış tatlı patates.
Eline sağlık Moripek'cim. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Kız çok güzel olmuş. Hani bitmişti? Hani bitmişti?